Körfez'inde balıklar ölüyormuş, sokaklar çöpten geçilmiyormuş, temizlik personeli iş bırakıyormuş. Umursamadılar. Yine konserlere milyonlar akıttılar efendim. Tahmin etmek zor değil elbette. İzmir'den bahsediyoruz. CHP'li Konak Belediyesi sorunları görmezden geldi. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlamaları için şarkıcı Şevval Sam'la 5 milyon 300 bin lira karşılığında 2 saatlik konser anlaşması imzaladı.
Kimin parasını kime veriyorsun kardeşim? Hani sen borç için pankart asacaktın?
Borç içinde bir belediyeyiz, gerekirse pankart asacağım dedi. Aylarca işçilerin paralarını ödemedi. CHP'li Konak Belediye Başkanı Nilüfer Çınarlı Mutlu 2 saatlik konser için Şevval Sam'a milyonlar yağdıracak.
Yarın belki göç var, bu dünya olmaz ya. Yarın belki göç var, bu dünya olmaz neşe.
CHP'nin tasarruf genelgesi yine lafta kaldı. İstanbul, Ankara ve İzmir Büyükşehir Belediyelerinin ardından CHP'li ilçe belediyeleri de konserlere milyonlar akıtmaya devam ediyor. Son olarak CHP'li Konak Belediyesi'nin 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda düzenleyeceği konser için Şevval Sam'a 5 milyon 300 bin lira ödeyeceği öğrenildi. Konak'taki çöp dağları, Körfez'deki balık ölümleri, iş bırakan temizlik personeli unutuldu. Kaynaklar 2 saatlik konserlere ayrıldı. Bu duruma en sert tepkilerden biri de AK Parti İstanbul Milletvekili Adem Yıldırım'dan geldi.
Sana iş yapan insanların parasını ödemiyorsun. Belki iş yapıyor, hizmet ediyor. İşçinin parasını ödeyemiyorsun. 2 ay sonra ödediğin işçinin parasını müjde diye duyuruyorsun. Ama 2 saatliğine bir sanatçıya 5 milyon 300 bin para veriyorsun.